Gerçek olanlar nasıl bilinir? Bu hafta içinde, Üsküdar Bağlarbaşı Kongre ve Kültür Merkezi'nde açılan kitap fuarına gittim. Akıl-Fikir Yayınevinin standında, okuyucularla sohbet eden, alanlara kitaplarını imzalayan yazar Zeliha Ergün ile tanıştım ve uzunca bir sohbet ettik. Miteloji, astroloji, bilim, felsefe, tarih, din, gerçekte var olanlar ve olmayanlar, yani yalan sözler ve yok olanlar veya zannedilenler gibi toplumsal ve bireysel yaşamları ilgilendiren konularda konuştuk, karşılıklı görüşlerimizi paylaştık. Bilgi eksikliğimizin olacağını düşünerek, makaleyi yazmak istedim. Gerçekte var olanlar ve gerçekleşmiş olaylar veya olgular, genellikle geçmiş ve şimdiki zamanla ilişkilidir. Çünkü bunlar gözlemlenebilir veya belgelenebilir durumlardır. Bilinmeyenler veya gerçekler hakkında anlayış geliştirmek için çeşitli yöntemler kullanılır. Bunlar arasında bilimsel yöntemler, gözlem, deney, araştırma, analiz, sorgulama ve doğrulama yer alır. Bilinmeyenleri anlamak için verilerin toplanması ve analiz edilmesi, mevcut bilgilerin gözden geçirilmesi ve farklı kaynaklardan bilgi edinme gibi adımlar atılabilir. Bu süreçler genellikle gerçeklerin ortaya çıkmasına ve bilinmeyenlerin anlaşılmasına yardımcı olur. Bununla birlikte, bu görüşler genel olarak eğitim sistemleri ve akademik çevrelerde de benimsenir. Eğitim kurumları, öğrencilere bütünsel bir bakış açısı kazandırmak için, farklı disiplinleri entegre eden programlar geliştirebilir ve disiplinler arası çalışmayı teşvik edebilirler. Ayrıca, bu görüşler bireylerin kendi yaşamlarında da uygulanabilir. Kendi bilgi ve anlayışlarını geliştirmek isteyen kişiler, farklı bilgi alanlarına açık olabilirler ve bu alanlar arasındaki ilişkileri keşfedebilirler. Bu şekilde, bireyler hem kişisel, hem de toplumsal düzeyde, daha bütünsel bir bakış açısı kazanabilirler. Mitoloji, din, felsefe, bilim, tarih, coğrafya ve dil konuları arasında çeşitli ilişkiler bulunmaktadır. Şimdi, ilgili kavramları ve arasındaki farklılıkları bilmek yararlıdır. Mitoloji ve din. İnsanların kozmolojik, mitolojik ve dini inançlarını ifade eden anlatıları içerir. Her ikisi de insanların dünya ve evren hakkındaki anlayışlarını şekillendirir. Birçok dinin temelleri, mitolojik hikayelere dayanır ve mitolojik figürler, dini figürlere dönüşebilir.
Tarih ve mitoloji. Tarih, geçmişteki olayları ve toplumların evrimini incelerken, mitoloji de o toplumların inançlarını ve kültürlerini anlamamıza yardımcı olur. Bazı tarihi olaylar mitolojik hikayelerle ilişkilendirilmiş olabilir ve mitolojik figürler, tarihi kişilikler olarak kabul edilebilir. Din ve felsefe. İnsanın varoluşsal ve metafizik soruları sorgulamasına ve cevaplamasına yardımcı olan disiplinlerdir. Felsefe, dini inançlarla ilgili metafizik, ahlaki ve epistemolojik soruları ele alır. Felsefe ve bilim. İnsanın doğayı ve evreni anlama çabalarını yansıtır. Felsefe, bilimsel yöntemi, bilginin doğasını ve bilimin sınırlarını sorgularken, bilim doğa olaylarını gözlemleyerek, hipotezler formüle ederek ve deneysel olarak test ederek bilgi üretir. Din ve dil. Din konusu, genellikle belirli bir dilde yazılmış kutsal metinler aracılığıyla ifade edilir. Dini terminoloji ve metinler, bir toplumun dilinin gelişimine ve kullanımına etki edebilir. Din ve tarih. Din konusu, tarihin bir parçasıdır ve birçok tarihsel olay ve dönem, dini inançlar ve uygulamalar tarafından şekillendirilir. Dini liderler ve kurumlar, tarihsel olaylarda önemli roller oynamışlardır. Bilim ve dil. Bilimsel keşifler ve bulgular, genellikle belirli bir dilde ifade edilir ve bilim, dilin gelişimine katkıda bulunabilir. Aynı zamanda, bilimsel terminoloji ve kavramlar, bir dilin kullanımını etkileyebilir. Dil ve tarih. Dil konusu, tarih boyunca toplumların iletişim kurma şeklini yansıtır ve tarihsel dönemlerdeki değişiklikleri yansıtır. Tarih, dilin evrimini izleyebilir ve dilin kullanımı tarihsel olayları ve kültürel değişimleri etkileyebilir. Bilim ve tarih. Bilim, tarih boyunca insanların doğayı ve evreni anlama çabalarını yansıtır. Bilimsel keşifler ve bulgular, tarih boyunca teknolojik ve kültürel gelişmeleri etkilemiştir. Coğrafya ve dil. Coğrafya, belirli bir bölgenin fiziksel özelliklerini ve insan etkileşimlerini incelerken, dil, o bölgedeki kültürel ve toplumsal dinamiklerin bir yansıması olabilir. Dil ve felsefe. Dil ve felsefe, insanın düşünsel süreçlerini ifade etmek ve anlamak için kullanılır. Dilin işlevi, felsefi kavramların ifade edilmesinde ve felsefi argümanların geliştirilmesinde temel bir araçtır. Bu disiplinler arasındaki karmaşık ilişkiler, insanın dünya ve evren hakkındaki anlayışını şekillendiren ve geliştiren çeşitli faktörleri yansıtır.
Bu ilişkilerin anlaşılması, insan bilgisinin derinlemesine ve bütünsel bir şekilde kavranmasına yardımcı olabilir. Bireyin sadece belirli bir alanda değil, geniş bir perspektiften dünya ve insanlık hakkında derinlemesine anlayış geliştirmesini sağlar. Çok eski zamanlardan beri bizim coğrafyalarda, toplumlara cehalet, anlamsızlık ve adaletsizlik hakimdi. Yönetenlerin ve yönetilenlerin zihin dünyasında gerçek olanlara karşı merak ve ilgi genelde uyanmamıştı. Şimdi ise, yine aynı veya benzer durum hakim. Günümüzde, gerçek olan bir şey var. Her insan, merak edip isterse her tür bilgiye, internet sayesinde, çok kolay erişebilir. Gerçek olanları, merak edip eleştirel düşünerek bilenler ve doğrunun, iyinin ve güzelin peşinden gidenler, kalıcı olarak kazananlar olacak. Buna inanıyoruz. Ali Ara 2015 23 Şubat 2024.